Kare Dünya'dan hepinize merhabalar. Ben Burak, yanımda Gökhan.
Merhaba.
Bugün sizlerle Vestige neydi lan adı? <laughs> O işte o survival'ı çekeceğiz.
Merhaba.
Hayatta kalma. Aşağıya ağaç diktik. O büyümüş. Onu bir alalım. Balta.
Lapisi neyle alabiliyoruz?
Ne?
Lapis.
Lapis taş kazmayla alabilirsin.
Alıyorum o zaman.
Oha lan ne biçim ağaç bu?
Beş tane lapis oldu.
İlk iki bölümde bir bok yapamadık. Bu bölümde
Bundan sonra bundan sonra adam gibi oynayacağız.
inşallah.
Burak cıvıtmazsa.
<laughs> Allah Allah ben mi cıvıtıyorum lan? Sesim gidiyor ya. Teravide çok fena terlettiler. <laughs> Valla hiçbir şey anlamadım hocanın okuduğundan. Anlamaya çalışıyorum anlaşılmıyordu. Acayip hızlı okuyor. <coughs> Hattan düştü Gökhan. Gökhan düştün mü? Gökhan.
Bir dakika geleceğim şimdi. Vurma ya.
Ben o zaman videoyu durduruyorum.
Dur geliyorum.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Sesim gitti ya. Vallahi gitti sesim. Yemin ediyorum kaçtı. Video çekemeyeceğiz. Dıt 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 dıt. Ne yapıyoruz?
Toprakları koysana. Düşeceğim bak ağzını orta düşeceğim.
Ha bak şş. Al taş kazayım ben. Ee, taş kazayım evet.
Aynen orada sen orada taş koy.
Allah Allah video. <laughs> Videoyu millet taş izlesin. Ana çok güzel taş kazıyorum.
Ben ne yapayım?
Anasını satayım burada nasıl kazacağız taşı?
Niye lan?
Bir dakika. Aşağının kapısını kapatıyorum. İşini gör kapatacağım. Aşağı ineceksen. beş dakikalığına taş kazacağım.
Git kapısını kapısı.
İniyor mu aşağı?
Ne kapısı ya? Ben şey yapayım mı? Aşağıdan yol yapayım mı?
Aşağıdan kapı yap. Ay, evet yol yap. Kapı yap diyor.
Ver toprakların hepsini bana.
Toprak yok ki benim bir tane var.
Tamam altmış dört orada mı?
Aha. <clears throat> Hadi in aşağı. <clears throat>
Nereye doğru yapayım ilk?
İstediğiniz kafana göre takıl relax. Lan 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 toprak gitme.
Koydun mu?
Koyacağım şimdi kapatıyorum kapıyı.
Dur bekle koyma. Hadi koy koy.
<clears throat> Koyuyorum.
Oğlum bu ağaçları niye köşeye diktin?
Ya oralara nasıl olsa topraktan çek eninde sonunda. <gasps> Çok mu yakından yaptım ya? Yine gitti. Etrafa akıyor.
Aynen çok haklı.
Ya bir yerim şeyini ya, al. Bak buraya çalışma masası açacağım bir tane. <laughs> Kullanırsın.
Aşağı mı?
Hayır be. Yukarıda. Ee,
Biz bence eşyaları aşağı taşıyalım. Aşağısı daha güvenli. Gazdan oraya vuramaz. Biz yukarıda olacağız da yukarı vuracak.
hmm.
Onları getir buraya.
Kırılmıyor lan bu yavşak.
Ne?
Anasını satayım, kaldım burada ya. Yemin yemin etmeyeceğim. Sesim bu arada gittikçe gidiyor. <coughs> Harbi. Aha gitti çalışma masası.
Nereye gitti?
Aşağı.
Ya anlamazsın ya.
Ha gelmiş. Canım da gidiyor. Çabuk dışarı çık. Heh. Şimdi moruk. Toprak versene birkaç tane. Oha.
Bitti.
Bu ne? <coughs> Toprak at.
Topraklar bitti. on beş tane var.
Yolla dört tane. Üç tane de olur. Dört tane olsun ama.
yedi tane var.
Tamam. Eyvallah.
At yarısını.
Ne atacağım lan? Oğlum topraktan yol yapıyorum da en önemlisi topraktan.
Lan taş mı var?
Diamond'dan bile da değerli. <laughs> Şu anlık.
Oğlum hiç blok kalmadı lan.
Çık yukarı.
Bir yerden tutamadım.
Ya bak. Hı.
Şey nasıl yapılıyor?
Ne?
Lan şey nerede? Çalışma masası.
Tövbe tövbe ya.
Çalışma masasını bana versene.
Al.
Aşağı koyacağım onu. Yukarısını kapadın mı aşağıya?
Kapattım.
Ya ben senin var ya.
Taş kazıyorum.
Lan ben nasıl aşağı ineceğim?
<coughs> Atla.
Olur mu? Öldüm ya.
İyi lan, hızlandırdım valla.
Öldüm senin yüzünden ha.
Uhu. Çok iyi gidiyorum.
Şey nasıl yapıyoruz aga? Merdiven.
Merdiven çubukları alıyorsun.
Hepsini çubuk mu yapıyorum tahtaların?
Çubukları H şekline getir.
Tahtaların hepsini çubuk yaptım.
Yap gitsin ya, Allah Allah. Niye öyle bir şey yaptın lan?
Ya full merdiven lazım buraya. on beş tane merdivenimiz oldu.
on sekiz tane. İki tane de çubuk kaldı. Baktık. İlk artık adamı neyse onu fethediyoruz.
Ne?
Artık ilk adamı ne işte havada duruyorlar, onu, onu fethediyoruz.
Hı.
Ama edemiyoruz. Blok yetmedi. Görüyor musun beni?
Ben şu an taş kazıyorum.
Game mode açtım bak şu an.
Game mode açtım.
Hmm.
<coughs>
Ben karşındayım.
Lan yürü git, game mode'una başlat.
Lan getir oradan bana taş kazma getir. Blok var mı üstünde?
Var.
Burayı birleştir gel.
Vermem.
Birleştir verme.
Vermem. Nereden? Böyle.
Lan oradan değil. Şurayı birleştir.
Buradan birleştirsem ne olacak?
Ya atlasın şuraya. Bak nasıl birleştiremiyorum? Lan oraya işte buraya şey yapma. Buraya merdiven gelecek.
<clears throat> Üstten mi?
Aa gaz geldi. Gaz geldi çıktık.
Eyvah eyvah, sıçtık harbi sıçtık. Gel lan. Ölürsem var ya bittim. Gel gel gel.
Lan chest'e koy.
Lan! Kurtardı kaleciyi.
Chest'e koy kaleci ne? Bak.
Bir dakika ya, kalecilik yapıyoruz şurada. Gel lan yavşak hadi. Yolda bir barut. <laughs> Gel Gökhan sen o araya. Şu chest'i al.
Bekle.
Ah kayboldu lan ipne.
Merdiven yapıyorum.
Ben sana kazma verecektim değil mi?
Hmm.
Unuttum. Chest'e var, gel al.
Dur ben chest alacağım zaten oradan. Buraya. Ay yanlış yere koydum ya.
<clears throat> Hemen kas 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 kas. Sen de taş kassana oğlum.
Aga ben şimdi yukarı alacağım oradaki taşları.
Bak suyun içine gidiyor hepsi, toplarsın.
Nasıl, nasıl suyun içinde?
Suyun içine düşüyor. Ondan kapattım orayı, oraya düşsün diye. Bazıları oha ateşe düşüyor ipne. Yanarsan karışmam.
Ya senin için temel güzel. Oo, buradan güzel taş kazıyor.
Ne?
İyi taş kazıyor diyorum. Bana geliyor hepsi.
Ha, bana geliyor artık.
Lan. Bana buradan. Şimdi kaç tane taşım var?
dokuz.
Dön arkana. Bana at hepsini.
Niye vereyim ben sana taş ya?
Ver oğlum, aşağı yol yapıyoruz ya.
Al. Aha fare dondu.
Yani senin şu farelerle klavyene.
<laughs> Ya vallahi sesim gitti ya. Konuşamıyorum ya. Of ya. Ne yap
Chest aldım ha.
Ne yaptım ben sesimi?
Chest aldım.
Tamam.
Aşağı koydum.
Vay bak bu daha güzelmiş. Bak bu mantık daha güzelmiş. Merdiven şeklinde yaptım.
Kim?
Ben. Aslında hiç öyle bir fikrim yoktu ama.
Allah düştü.
Nereye düşüyor lan bunlar? Oo, yirmi dokuz tane taş. Düştün mü?
Eyvah elma çıktı ağaçtan yere düştü ya.
Yapacak bir şey yok adamım.
Neden öyle adamın adamı?
Oğlum sesim sesim konuşamıyorum. Bir de video çok sessiz geçiyor. Oha lan. Oğlum altını full kırdım bunu. <laughs> Su, su düşüyor mu aşağı?
Düşüyor da böyle.
Kapat orayı. Oradan kapat o suyu.
Bir saniye.
Hadi hadi. otuz bir tane taşım var.
Senin.
Evet.
Versene.
Ne yapacaksın lan otuz bire? Tövbe. <laughs>
Dur lan yüzemiyorum.
Bak aşağı taş atıyorum bak. Kapat orayı çabuk.
Kapadım.
Eyvallah. İşte öyle. Yarım saattir burada var ya taş kazıyorum. Millet küfür ediyor bana. Ananı satayım. Ölüyordum.
Ne oldu lan?
Açıldı yine orası.
Yok.
Can yok.
Aşağısı gelmiyor.
Şimdi yolu nereden yaptın? Şöyle yapalım burayı. Ondan sonra bu ne lan? Hı. Uf, düşüyordum az kalsın.
Ben bu düşsem var ya bütün itemler üstümde.
Kim?
Ben.
Demirin birini aldım.
Ne demiri?
Normal demir.
Nereden buldun?
Aha buradaymış.
Atsana aşağı.
<clears throat> Hı. Oğlum ağacı kesen insan yaprakları doğramış.
Dur onu keseceğim. Bekle chest'i boşaltayım. Lan yatakları niye getirmedin mal?
Yukarıda yatacağız.
Lan nasıl çıkacağım yukarı?
Ben manzaralı seviyorum. Böyle.
Yukarı nasıl çıkacağım?
Aha böyle.
Çok tehlikeli bu merdiven işi bak sana söyleyeyim. Çok sakat.
Sen dedin.
Ben merdiven dediysem öyle mi merdiven? El merdiveni, gel yatalım.
Ne merdiveni?
Yapıyoruz ya biz böyle yukarı yukarı doğru giden. Hadi yat hadi hadi hadi. Zombiler çıktı.
Ondan mı diyorsun?
Ha.
Oğlum onun çok blok harcar.
<clears throat> Hadi gel. Biraz sen taş kaz, ben şey yapayım. Yenilik.
Yürü gitme.
Yenilik.
Yenilik mi ha?
Merkür en iyi biz biliriz. El değmemiş Merkür halkı. Enderman. Şu sen taş kaz. Ben halledeyim.
Ben anlamam taş kazmadan.
Oğlum azıcık kaz da. Ben şuraya şuraya halledeceğim.
Dur ben şu şeyleri alacağım. Anlamam. Ne yapıyorsun oğlum, boşa şey koyuyorsun sen ağzını kırıtırsın bana ya.
<laughs>
Bana şey versene.
Ne vereyim sana?
Ne vereyim ağzına?
Ne vereyim abime? Şöyle yapalım. Evet, Vestige Survival çok güzel bir oyundur. Tavsiye ederim. Çok zevklidir. Şu şuradan gaz çıkıp duruyor. Şurada nedir şey var. Ben de anlayamadım nasıl çıkıyor ya. Öyle yapınca oradan şey mi çıkıyor? Vallahi ilk defa görüyorum öyle bir şey.
Hı, geçit de yok ha.
Ne?
Açık değil kapı.
Geçit açık değil işte, ben ona şaşıyorum.
Lan mal niye oraya şey koydun?
Ya görürsün şimdi. Düşmemek için. <clears throat> Mal gibi düşüyoruz ondan sonra. Al şöyle yapacağız. Oh mis. Şuraya da koyalım iki tane.
Versene. Azıcık.
Azıcık yok, sekiz tane taşım kaldı. Şu sarmaşıkları makas makas yapıp alacağım.
Lan ver bana. Şuraya koy, şuraya koy. Lan boşa ayrım var işte.
Sarmaşıklar iyi, güzel işe yarar. Tırmanmak için. Zaten bir tanesini kesince o kendisi uzuyor. Fırınımız var mı?
Yok yapsana.
Taş yok ki.
Git taş kaz.
Arkadaşlar videoyu ben burada durdurayım. Taşı kazayım. Ondan sonra devam edelim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şu şerefsiz ibne indirdi beni aşağı. Şöyle bir merdiven yapayım. Hop hop. Gel lan buraya.
Gel. Gel.
Aşağı düştüm.
Gel. Oğlum ben ah, dedim.
Aha bütün itemler gitti.
Geçmiş olsun. Senin yapacağın işe. <clears throat> Of of of. Fena yaktı şerefsiz. Oğlum game mode niye açıyorsun? Video açık.
Ya bu şerefsiz yüzünden düştüm. İtem kalmadı diyorum sana hala bana sen ne diyorsun ya.
Allah Allah.
İtem kalmadı ya.
Yerim itemine. Düşürme, chest'e koy. O kadar şey kasıyoruz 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 düşürüyorsun.
Taş kas taş taş kalmadı.
Tas kazıyorum.
<laughs>
Altını kapatmadın mı sen buranın?
Ne altı ya? Dur kap ya beni suya bulaştırma.
Oğlum senin yapacağın işe.
Benim game moddaymışım, her yeri kırdım ya.
Neyse kazalım böyle. Şöyle yapınca bakın. Şöyle yapınca daha hızlı çıkıyor taş. Oğlum kazmam kırıldı lan. Kazma ver bana.
Aşağıda var. Chest'te. Fazla yok ama düştü ben ben olursa.
altmış tane taşım oldu.
Senin mi?
He.
Güzel. Bir daha mı çıktı o gaz? Ses geliyor da.
Hiç belli olmaz vallahi.
Onu taşı alamıyorum lan. Ha, aldım.
Şöyle yapayım.
Ben buranın üstünü ya,
Ee, Ghast'ın bizi görmemesi için ne yapacağız biliyor musun? Kapatmamız lazım evi.
kapatayım mı şu alt tarafı?
Kapat.
Bayağı blok gidecek ama.
Gitsin ya. Giden blok olsun. Fırın yapmadın değil mi hala?
O fırın nasıl yapılıyor unuttum ya.
Eyvah eyvah. Du- durum vay vahim o zaman.
Oğlum bayağıdır oynamıyorum ya.
<clears throat> Fırın tahtadan olur.
Yok ben taştan alırız biraz.
<laughs>
Ortası boş muydu?
Yaptım yaptım.
Aşağı koy. Kaç tane kömür var?
İyi kömürümüz varmış.
Bu kadar yükseklik yeter mi?
Ye bakayım.
Torçlandır oraya. Yukarıdaki torçları buraya getir.
Yukarıdaki torçları buraya getir.
Ha, üç tane var ya. Taş kazma makinesinin yanında.
Ha.
Lazım değilse buraya getir.
Oğlum ya toprağı niye kullanıyorsun?
Ne kullanacağız?
Oğlum toprak kullanmasa toprak en önemli şey.
Ha taş makinesi var değil mi? Tamam. Pardon.
Daha tarla yapacağız. Anasını satayım. Buraya gaz bir çaksa tamam öldük. Hadi gidelim yat.
Lan ne kesiyorsun onu, çekil.
Hadi yatmaya.
Lan
Ben yatakta alıp geliyorum.
yatakları alıyor musun?
Geliyorum.
Ya alıyorum dedim geliyorum diyor.
<laughs> Geliyorum. Şurayı çok güzel, çok muhteşem yaptım. Yatalım, videoyu bitireyim.
Lan. Gorfo.
Efendim.
Şimdi bak. Aşağıda mısın?
Yes.
Benim chest'in yanındaki ağaç var, görüyor musun?
Heh.
Onun dalları bu duvara değecek bir şey olur mu?
Bir bok olmaz.
Büyür mü yani?
Hı.
Şu toprakta şey var, gördün mü? Ağacın yanında. Meşale.
Heh.
Al onu. Kıracağım, oraya taş koyacağım.
Göremedim. Neyse yatalım da şimdi zombiler spam yapacak burada, spam. Katliam yaparlar.
Yukarıdaki şeyleri aldın mı?
Aldım.
Torçları.
Almadım.
Alma zaten.
Yanımda dört tane var bende.
Yukarıda duruyor değil mi bak?
Hadi.
Yukarıda torç duruyor değil mi? Spamlamasınlar oraya.
Aynen. Neyse videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz like atın.
Kaç dakika oldu?
Dakikayı video bittikten sonra söylerim. Görüşmek üzere. Bay bay.
Yani onları görünce.